Arkadaşlar, önceki videomuz sessiz olmuştu. Bugünkü videomda tam da daha değişik bir video olacak. Bugün videomuz sizlerle Türkiye'nin en iyi 11'ini kuracağız şimdi. Türkiye'nin en iyi 11. Kalede Muslera. Yaptığım sitenin linki açıklamada var. Bu siteye gidip siz de istediğiniz takım oluşturabilirsiniz. Sağda Çeço, orada da Şkitel. Sağda çok Kayer'dir ama benim bence Kayer değil, Marcelo. Çünkü Marcelo Kayer böyle top kaybediyor, bazen kendi kalesine atıyor. Çok fazla şey yapıyor bazen, yani çok top kaybı var. Rakibe pozisyon veriyor. O yüzden bu sene çok kötüydü. Solda Caner Erkin var. Sağda Cardo Quaresma var. En güçlü o sağda olarak. Burada Selçuk var. Selçuk İnan. Burada Oğuzhan Özyakup var. Burada Sneijder var. Wesley Sneijder 85 karta çıktı. Burada Sov, Musa Sow ve şu anda ligde 15 gol olan Cenk Tosun. Niye Cenk'te Podolski daha iyi değil ama Podolski'nin ligde 2 golü 3 golü ne var? Cenk'in 15 golü var. Arkadaşlar bugün bundan da bu kadar da. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz.